Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. En son hatırlıyorsanız ki bir tane Weed Farm business'ını tanıtma, bilmeniz gereken her şeyi anlatmıştık. Merhabalar. Bugün Special Cargo Warehouse'un işte bilmeniz gereken her şeyini anlatacağım. Şimdi evet, videoya geçiyoruz. Special Cargo <clears throat> Warehouse için bir tane CEO office gerekiyor. İşte Maze Bank West ofisini alın. Yeterli. Gidip de en pahalısını falan almanıza gerek yok. Yani S almanız gerekiyor ki. Öbür türlü 4 saat diyor. İşte CEO olduktan sonra Warehouse'dan başlıyorsunuz. Bende olan iki tane warehouse. Birincisi yani benim düşüncem tabii ki bu, yani bana kalırsa bu warehouse, Special Cargo Warehouse, Darnell Bros Warehouse, yani bana kalırsa en iyi warehouse lokasyonu. İkincisi de map'te göstereyim size, nerede o? İşte şu Darnell Bros. Şurada da West Vinewood Warehouse'um var. Bana kalırsa en iyi ikili bu. İkisi de, biri pahalı ama harbiden iyi bir lokasyon. Her yer için aynı yer. Her yer için aynı gidiş. Yani çok yakın her yere. Yani hiçbir yere yakın değil ama her yere yakın. Böyle bir özelliği var bu Darnell Bros'un. West Vinewood'da da Special Cargo'lar çoğunlukla yani şehrin üstünde falan oluyor. İşte ondan dolayı da yani şehrin üstünde onlara West Vinewood zaten şehrin üstündeki, şehrin yani üstündeki en şey, large warehouse'tan en kuzeydeki large warehouse zaten. O nedenle de bana kalırsa o da çok işe yarıyor. Yani sadece güneyde zaten çok fazla olmuyor yani. Şey yani %60-70 diyeyim. Special Cargo yok kuzeyde, yok şey, yok Chumash'ta, yok Vinewood Hills'da, işte yok efendim Downtown Vinewood falan. Arada bir şehrin ortalarına düşüyor. O kadar.
Şimdi ben de size bir tane bu business'ın nasıl işlediğimi göstereyim. Bu business için, yani işte crate'leri source etmek için bana kalırsa yani diyeceğiniz şimdi çok klasiksin, her zaman bu vehicle'ı kullanıyorsun falan diyeceksin. Herkes gibisin. Herkes kullanmak zorunda, kullanıyor, kullanıyor, sen de kullanmak zorundasın falan diyeceksiniz ama bana kalırsa en iyi bu görev için, bu şey için, business için en iyi araç bana kalırsa Oppressor Mark II. Çünkü bunun yani missile'lar çok gerekli oluyor. Özellikle bu missile'lar çok gerekiyor. Diyeceğiz niye Deluxo falan değil? İşte niye Deluxo, niye Thruster falan değil diyeceksiniz. Onlar değil. Çünkü Deluxo Oppressor'a göre yavaş. Mesela bu görevde hızlı gitmen lazım. Şey yaparken de hızlı gitmen lazım. Niye şey yapasın ki yani? Niye yani Deluxo ile yapıp daha da uzun sürsün ki görevler yani. Ondan sonra şeyde işte bu görevde de bütün hırsızları öldürmeyin. Sakın bütün hırsızları öldürmeyin. Böylece crate'lerim spawnlanmayacak. Ben şu an public session'dayım ama tek kişilik public session'dayım ama sakın gidip de yani Thieves görev, bu görev çıktı an sakın gidip de şey yapmayın. Hepsini birden aynı anda öldürmeyin. Hatta bu şeye de dikkat tabi. Şu herif mesela şimdi sıkmadı ama şu herif seni öldürebilir. Örnek. Bu herifler yan yanaydı, o yüzden ikisi de birden öldü. Ben bastım gidiyorum. İşte öyle. İki type of special cargo görevleri oluyor. Bir bu şu an gördüğünüz gibi 3 işte sıra sıra crate'ler alıyorsun. Birinciyi alıyorsun warehouse'a, ikinciyi alıyorsun warehouse'a, üçüncüyü alıyorsun warehouse'a götürme var. Bir onlar var. Ondan sonra bir tane de böyle van görevleri oluyor. İşte bir tane araç alıyorsun ve warehouse'a götür. That's it. Başka hiçbir şey görev. Başka hiçbir şey yok görevde. Ondan sonra bunu nasıl anlayacağız diyorsunuz. Mesela örnek veriyorum bu görevde. Gördüğünüz gibi map'te görünüyor. Map'te görünüyordu Darnell Bros. Warehouse. İşte video biraz geride zaten assignment'ı gösterirken gördüğünüz gibi görünüyordu. Eğer map'te görünüyorsa warehouse işte map'te görünüyorsa free crate drop off oluyor. Yani oradan anlayabilirsiniz. Ondan sonra eğer yok görünmüyorsa, atıyorum mesela Darnell Bros görünmüyorsa o zaman bir tane aracı alıp götürüyorsun. O araç alma görevleri çok daha kolay tabii. Ve çok daha fazla çıkıyor öbürlerine göre.
Bu Special Cargo çok iyi bir business. Ona rahatlıkla söyleyebilirim. Ben bu business'ı ne kadardır kullanıyorum? Ne kadardır bu kadar fazla, çok fazla kullanmaya başladım. Büyük ihtimalle 4-5 aydır falan. Pardon, 3-4 ay diyeyim, evet 3-4 ay. Gerçekten 3-4 ay. 3-4 aydır kullanıyorum. Arada tatillere falan gittim. Yani onu bir iki aya düşürelim. 2 ay 1 aya düşürelim. Arada bir Casino Heist falan yapıyorum. Casino Heist yapıyorum. Vehicle Warehouse yapıyorum. İşte Headhunter, Sightseer şeyler yapıyorum. Arada bir falan. Ama yine de yani yine de ben buradan 15 milyon kazandım. Evet, yanlış duymadınız. Bak ama 15 milyon kazandım. Şu an en fazla kazandığım ikinci business. Birincisi Arcade. Böyle 60 milyon gibi. <laughs> 50, 60-65 milyon falan. 60-70 business. 67 60-70 milyon var. O ne lan kafam? Rahat o kadar kazandım. Arcade'den. İkincisi de bu. 3 bunker. İşte öyle gidiyor. Neyse ben boş yapmayayım. Videoya devam edeyim. Gördüğünüz gibi bu Oppressor Mark II niye bu kadar iyi diyorsanız görüyorsunuz yani. Yani Buzzard'dan daha hızlı. Şimdi her çoğu YouTuber şey diyor. Yok abi, Buzzard daha iyi. Buzzard'da daha rahat falan diyordu. Mesela atıyorum, Enes hover şey özelliği olduğu için bunun <coughs> denizde gidebiliyorsun. Denizde gidebilirsen mesela Go Out to Sea görevinde rahatça alabiliyorsun Buzzard yani. Buzzard'da almak bayağı zor oluyor. Ama sen rahatça alabilirsin Oppressor'unla. Gidip de saçma sapan vurmadığın sürece tabi. Bir zahmet de düzgün sür yani. Düzgün kullan yani. Ondan sonra böyle görevler var. Böylece warehouse'u dolduruyoruz. Full warehouse 2 milyon 200 bine satılıyor. Full populated lobby'lerde falan satarsan 3 milyona yakın bir şey kazanıyorsun. İyi yani, iyi. Şurada da dur göstereyim hatta. Şurada da upgrade edebiliyorsun. Delivery vehicle'ları işte görevde bile edebiliyorsun bak. Armored Bulletproof Tires Truck'ta. Plane'de Armor ve Jammer. Ve botta da Armor ve Speed var işte. Onlar ne olduğunu size söylememe gerek yok. Herhalde biliyorsunuzdur. Gerek yoktur söylememe. Neyse bu warehouse'a daha devam edeyim.
Evet, Oppressor Mark II'yu alalım. Nerede? Evet, alalım şunu da. Ve şimdi 3, zaten üçü de öldü. Benim gibi yapmayın. Ben sadece solo public lobby'de olduğum için öldürdüm. Hepsini yani herhalde çoğunluk çok fazla kişi katılamıyor bu session'a. Nedense beni bir tek kişilik session attı. O böylece yapabiliyorum. Böyle tek kişilik session'da yapıyorum bayağı bir. Uğraşıyorum sabahtan beri. Buradayım bayağı bir. Bu bana kalırsa en iyi businesslardan biri. Kesinlikle alın. 2-3 tane warehouse alın. Hepsini doldurun. Satın. Milyonları elde edin. Bu business'la. Anlattığım gibi işte Wheat Farm'da anlattığım gibi ilk almayın falan değil. Bu yani almanız gereken ilk birkaç business'tan biri diyeyim. Rahatlıkla söyleyebilirim. Sadece bu free crate drop off'lar solo kişiler için biraz challenging oluyor. Çünkü işte o işte atıyorum mesela birincisini bıraktın, ikinciyi bırakırken o son kalan crate'i patlatabilirler atıyor mesela. O yüzden biraz uğraştırıcı olabiliyor. Böyle Buzzard Oppressor alırsan iyi oluyor. İyi olur. Eğer beginner falansan git Buzzard al. Ondan sonra ama yine de önerim sana Oppressor Mark II. O yüzden almalıyız. Almasın yani. Zaten illa alacaksın da Mark II'yu. Mark II ve Mark 1'ı. Ben Mark 1'ı almadım. Ama Mark 1'ı almayı planlıyorum ama işte şu an kullandığım şey zaten Mark II. Evet, şu görevi bitireyim. Ve boom. Bu kadar basit. Evet, bitti ve şu an 9 stone var. Mesela bunu şu an sattım diyelim. Sadece bir vehicle oluyor. 9 crate'da bir vehicle oluyor. 10 crate olduğu an 2 vehicle. 42 crate'in üstüne çıktığı an 3 crate, 3 tane vehicle'a çıkıyor diye hatırlıyorum. Doğru. Doğru hatırlıyorsam. Evet, bakalım satışa. Gördüğünüz gibi bir tane truck var işte. Armor'ı ve speed'i var. Az gidecek. Al bunu. Aa, bir de delivery bonusu da var. Bu iyiymiş. Bu görevi sevdim. İyi görev, rahat rahat bir görev çıktı işte. Böylece.
Hızlıca çarpmadan araçların yanına şöyle yap yapı geçin. Benim gibi <laughs> çarpmayın. Göstereyim dedim, olmadı. İşte böyle speed ve armor'lı olunca truck bu kadar hızlı gidebiliyor. Bayağı hızlı kısaca. Ama tabii çarpmamak için fazla hızlı gitmenizi önermem tabii. Ondan sonra durmadan delivery bonusun azalacak. Azalıyor da azalıyor, azalıyor da azalıyor. Her şeye çarptığın an. Kadına çarptığın an bile, kadınla erkeğe falan çarptığın an bile azalıyor. Normalde hiçbir damage vurmamasına rağmen. Bu görev sadece biraz saçmalığı şu. Sanki diamonds, yok efendim gold falan satıyorsun. Yani niye böyle bir çarptığın an yok oluyor? Plastik mi satıyorsun yani? Plastik mi satıyorsun? Ne satıyorsun yani? Ben merak ettim. Yani narkotik, gemstones, bir de bir şey daha vardı işte. Bir de medical supplies. Ha evet, o üçlü. Abi o üçlü karton kutularda falan mı satıyorsun yani? Vurunca öyle product azalıyor falan. Onu mu yapıyoruz? Arkadaşlar bu arada bir ara bunu full stock yapacağım. Öyle 2-3 tane warehouse satmayı planlıyorum. Önce bir tane large warehouse alıp satma videosu da yapabiliriz bununla. Üstüne bir de şey de yapacağız. Üstüne bir de 2-3 tane warehouse alıp satacağım. Söz satacağım size. Göstereceğim size. Allah. Aa, param azalmadı, şanslıyız. Nerede o? Drop off'a da bırakalım. Göreceksiniz ne kadar kazanacağımı. Ve boom. 134.243 kazandım. Ya 23 dolarım varmış bankte. Evet, parayı yatıralım. Yatır. Evet. Böyle hızlıca doldurabilirsiniz. 9 crate yapıp satmak. Yani soloysanız en iyi way. En iyi şekilde yapabileceğin şey. Special Cargo ile ilgili anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Yeni video için görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de tüm olarak değiştirmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Sizle büyüyeceğiz. Bye bye.